Hocam korkuyor.
Korkmuyorum ben. Korkmuyorum. Korkmak değil bu.
Şimdi Tolgacığım, bende de var. Bende de var. Ben oyuncularımı düşünmez olur muyum? Ben oyuncumu zora sokar mıyım?
Yani.
Ya hocam kapıyı kapatacağım diyorsun. Kapı kapatınca zora girmiş oluyorum ben. Kapı kapanırsa kalırsam ne olacak mesela?
Peki dayıcığım, bu asansörün böyle kalma gibi bir olayı var mı?
En son 7 sene önce biri kaldı.
Kalmış. Al işte kalmış.
Tolga 7 sene diyor, 7 sene.
Ya kalmış mı Asya? Kalmış. Kalabiliyor bu asansör.
Tolgacığım, tamam bak şimdi kalabilir. Peki, şimdi şunu dinle.
Peki abi.
Diyelim ki kaldık. Kaç dakikada çıkarırız?
Elektrik arızası değilse 30 saniyede kata çeker, kapıyı açarım.
Hı. 30 saniyede. Tamam elektrik arızası oldu diyelim. Mesela trafo yandı. Ne olur?
Ne olacak abi?
Elle kata çeker, yine kapıyı açarım. En fazla 1,5 dakika.
Heh.
1,5 dakikada doğru mu?
Çok iyi.
Bak gördün mü? <laughs>
1,5.
Evet.
Bir şey yok.
30. Ya.